Devirmemeye çalış sol tarafı. Evet. Tamam.
Antalya'da olan etapta mutlu haber almıştım. İzmir'de son etap olacakmış. Bu etaba beni çağırdılar. Çok mutluyum. Bu seçmelerde inşallah başarılı olup milli takıma seçileceğimi düşünüyorum. Abi ilk önce kendime baktım. Düzenli beslendim, düzenli uyudum, düzenli çalışmalar yaptım. Yani disiplinli çalışmalar yaptım. Atletik performanslar yaptım, bireysel antrenmanlar yaptım. Başta hocalarım olmak üzere herkese, emeği olan herkese teşekkür ederim. İnşallah abi İzmir'deki son etap olan milli takım seçmesini geçmek istiyorum. Milli takımda kalıcı olmak istiyorum. Ama milli takım formasını giymek için çabalıyorum. Başta ailemi, şehrimi, hocalarımı gururlandırmak istiyorum.
Utku bizim inşallah gururumuz olacak. Utku sezon başında bir yerel karmada, Denizli karmasında bizim kulübümüzden 5 kişi seçildi. Utku da bunlardan biriydi. Sonra 5 kişilik bir karmadan sonra 3. etapta Antalya'ya sadece Utku çağrıldı. Zaten umutluydum ben. Utku da zaten bizim maçlarımızda sürekli olan bir oyuncuydu. İyi de bir oyuncu. Kendine bakan, çalışkan, hırslı bir çocuk. Ben çok umutluyum Utku'da. Sonrasında Antalya'da da seçildi. Bizi çok mutlu etti. Şimdi milli takım kampı olacak. Ayın sanırım Mayıs 5'te olacak. İnşallah o etapta da son etapta başarılı olup yani Türkiye çapındaki 2011 doğumlu çocukların arasında 70 kişinin arasında seçileceğini düşünüyorum. Ben çok umutluyum. Çalışma azminden de çok memnunum. Şu an ona özelde ders veriyoruz. Kuvvet dersi veriyoruz. Atletik performans dersi veriyoruz. Umarım başarılı olacak. Ben çok umutluyum. İyi yerlere geleceğini inşallah bizi gururlandırır. A milli takıma kadar da yükselir. Başla. Yavaş biraz daha.
Vurdurma.
Evet.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Bravo.